Havva Hanım, çok kısa sizden hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum herkese.
Hemen sorayım. Siz e, olayı incelediniz mutlaka. E, nasıl değerlendiriyorsunuz e, bir tarafsız göz olarak? Buyurun.
Ee, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcısıyım. Çevre ve Sağlık Politikalarından sorumluyum. Yüksek Çevre Mühendisiyim.
Hı hı.
Ee, bu alana ilgim de şuradan geliyor. dört beş yıl kadar e, bir kamu kuruluşunda ruhsatlandırma işlemiyle uğraştım. Ve bu konuda eğitim alıp bunu sahada aktif olarak e, uyguladığım için e, az çok bir fikir e, beyan edebiliyorum bu konuda. E, konuklarımıza iyi akşamlar diliyorum, özellikle Hüsnü Başkanıma. Ee, ve e, ülkemize de başsağlığı dilemek istiyorum. Yani yetmiş dokuz vatandaşımızın e, ailelerine başsağlığı diliyorum. Ben de bugün Pendik'te e, bir ailenin cenazesine katıldım. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Şöyle gireyim konuya da.
Buyurun.
E, bu yönetmelik, e, binaların yangından korunması hakkında bir yönetmelik var. iki bin iki yılında çıktı bu yönetmelik. E, iki bin yedi yılında bir revizyon oldu bu yönetmelikte. Çünkü koşulları ağırdı. E, revizyonla eski bina, yeni bina diye bir tanım geldi. Eski binalar çok daha, e, iki bin yedi öncesi eski bina kabul edildi ve eski binalar e, çok daha az önlemli e, itfaiye raporu alabilir hale geldi. Yeni binalarda bu çok daha e, sert önlemlerle alınıyor. E, şimdi buraya baktığımızda e, televizyonlardaki yorumları dinliyorum. Yani e, binanın içerisinde merdiven olabilir. Eğer bir bina yangın yönünden değerlendireceksek öncelikle binanın yaşına, yapım yılına e, bakmak lazım. Binanın metrekaresine, yüksekliğine, bu bina iskan almış mı almamış mı onlara dikkat etmek lazım. Bir bina ne aşamada itfaiye raporuyla haşır neşir oluyor? İskan alırken bir bina e, itfaiye raporuyla haşır neşir oluyor. İmarda çalışan arkadaşlar o konuda bir değerlendirme yapıyorlar. E, daha sonrasında e, itfaiye daire başkanlıkları eğer büyük şehirse, değilse itfaiye müdürlükleri ve ruhsat aşamasında e, bir bina itfaiye yönünden kontrol ediliyor. E, buraya baktığımızda buradaki birçok alan işte tabiat parkı statüsünde e, ve burası Turizm Bakanlığı'nın uhdesinde. E, Turizm Bakanlığı ruhsatlandırırken de burayı Turizm Bakanlığı bünyesinde itfaiye eğitimi almış insanlar olmuyor. Mesela hastaneler de ruhsatlandırılıyor ama e, Sağlık Bakanlığı uhdesinde olmuyor. Oradaki itfaiye müdürlüğüne veya itfaiye daire başkanlığına görüş soruluyor bu anlamda. O rapora göre ruhsatlandırma işlemi yapılıyor. E, buraya baktığımızda E, binanın e, içinde bir yangın merdiveni var. Evet, binanın içerisinde yangın merdiveni olabilir ama orada dehşet bir görüntü var. Demek ki önlemler alınmamış. Onu net şekilde görebiliyoruz. Binanın içerisinde bir yangın merdiveni yapıyorsanız bu korunumlu olmak zorunda.
O merdivenin içinden dumanlar yükseliyordu.
İşte kapıları doksan dakika, işte duman.
Belli ki yangın merdiveni değil o.
Yani görüntülere baktık.
E, korunumlu hale getirilmemiş.
Hı hı.
E, yani bunun çok detayı var, teknik detayı. doksan dakika işte duman sızdırmayacak, yangına dayanıklı olacak, o yangın merdiveni içerisinde hiçbir malzeme olmayacak, ne doğalgaz tesisatı olacak, ne bir elektrik şaft hattı geçecek vesaire. Bunun teknik birçok standartı var. Bu da e, itfaiye raporu verilirken e, bakılıyor. Yani oranın korunumlu olmadığı e, kanısına e, görüntülerden varabiliyoruz açıkçası.
Hı hı.
Binanın dışına da yangın merdiveni yapılabilir. E, fakat onun da şartları var. İşte cama uzak olacak, e, etrafta cam varsa e, çelik malzemeyle yanıtı, yalıtılacak, işte dışında ahşap varsa vesaire yanmaz malzemeyle boyatılacak vesaire.
Evet. Siz bu olaya baktığınızda ne görüyorsunuz Havva Hanım? Onu e, çok kısa alalım sizden. Yani siz e, yangına baktığınızda, bu otel yangınına.
Yani ben hı hı. Bu otele baktığımda ihmal görüyorum. Ee, bir o yerde yangın çıktığında e, yani bir otomatik e, alarm sistemi olması lazım. İşte panele bağlı duman, duman dedektörü olması, ötmesi lazım. İnsanları e, gece uyandırması lazım. İnsanlar hole koridora çıktığında e, elektriğe bağlı e, yangın çıkışını gösteren aydınlatmaların ve yön levhalarının aktif şekilde olması lazım. Yani on beş metrede bir çıkışa veya e, herhangi iki kaçış yönüne ulaşması lazım. Bunun da hep standartları var. Yani hani insanlar e, yorumları okuduğumda veya televizyonda takip ettiğimde bakıyorum. Kimse yangın merdivenini bulamamış, görememiş. Demek ki burada bir eksik, böyle aranan bir şey değil.
Evet.
Yani böyle bir anda yangın merdiveninin kolayca bulunması lazım veya korunumlu yangın merdiveninin, yangın çıkışının çok kolaylıkla bulunması gerekiyor.
Hı hı.
İşte mutfakta yangın çıktığı söyleniyor. İşte bir davlumbazda yangın çıkıyorsa oraya davlumbaz içi otomatik söndürme sistemi yaparsınız. Yangını anında orada önleyebilirsiniz. Otomatik olarak söndüren sistemler var.
Belli ki bunlar da yokmuş.
Orada da dedektörler var vesaire. Belli ki bunlar da yok. İşte bacadan çıkmış olabilir. Ben de iki hafta önce Bolu'daydım. Bir sene kadar da Bolu'da çalıştım. Bilirim Bolu'yu. İş güvenliği uzmanı olarak çalışmıştım. Ee, bir yerde işte katı yakıt kullanıyorsanız, işte odun kömür şömine yakıyorsanız dahi o bacayı iki ayda bir temizlemek zorundasınız. Ve bunun e, sorumluluğu da işletme sahibine ait. Yani birçok Turizm Bakanlığı mesela buraya ruhsat vermiş, hangi tarihte vermiş, buranın iskanını kim vermiş, onu bir e, çok eski tarihte almış, o söyleniyor. Onu bir e, sorgulamak lazım.
Evet.
Yapıldığında burası kaç katlıymış, acaba beş katlı mıymış, iki katlı mıymış, e, yapıya uymuş mu, büyüme yapmış mı, birçok şey.
En üst kat kaçakmış. Tanju Özcan öyle söyledi. En üst kat kaçak diye ifade etti.
En üst kaç kat e, e, bir eklenti yaptığınızda da aslında yangın raporunun baştan sona revize edilmesi gerekiyor. Yani bir eklenti yaptığınızda orada da bir eksiklik var. Belli ki bir e, ayrıca ruhsat veren kurum burayı denetleyebilir gelip sık sık. E, o da yapılmamış. Yani yangın tüpü bile yoktu belki. Yani yangın dolabı vesaire bunlar e, herhangi bir herhangi bir şeye müdahale edilmiş. Kurtulanlar kendi imkanlarıyla aşağıya yakın olanlar kurtulmuş.
Evet.
Yani tamamen bir e, yaşam mücadelesi var.
Evet. Evet.
Yani biz bunları Soma'dan da biliyoruz, e, Afşin Elbistan'dan biliyoruz, Ermenek'ten biliyoruz, İliç'ten biliyoruz. Türkiye'deki e, birçok e, olaydan e, bunları takip ediyoruz. Buradaki ana sebep ihmal, İnsan canına değer vermemek, ilime bilime değer vermemek. Yani bir şeyi kuralına uygun mantıklı şekilde yaptığınızda e, bu şekilde e, insanların vahim şekilde e, can verme olasılığı çok düşük.
Ee, Havva Hanım, son olarak şunu şunu sorayım size e, son olarak.
Yani burada büyük büyük ihmaller var.
E, sorumlular birbirine topu atıyorlar ya, siz orada ne görüyorsunuz?
Buyurun.
Yani Tanju Özcan diyor ki kesinlikle benim sorumluluğumda değil diyor. Ben gidip denetim bile yapamam diyor bölgede diyor. Turizm bölgesi diyor çünkü.
Ya ruhsatı veren denetler, e, ruhsatı veren kurum da e, görünüyor. Ruhsatı verenin oraya belli periyotlarda denetlemesi gerekiyor.
Turizm Bakanlığı.
E, işletme sahibinin de büyük sorumluluğu var. E, o baca temizlikleri vesaire birçok şey işletme sahibine de ait. İşte kaçak mı değil mi dediğimiz gibi birçok etken var.
Evet.
Onlar da önemli.
Bu burada
Evet.
Bu noktalara dikkat etmek.
Tuncay Bey,
Elimde
Buyurun.
burada ilk, ilk, ilk izin Valilik İl Özel İdaresi tarafından verilmiştir.
bir proje olmadığı için şimdi inceleyip bakıp net bir yorum yapamıyorum. Afaki konuşuyorum.
E, Valilik İl Özel İdaresi tarafından verilmiş e, Sayın Özdağ izne. İzni oradan mı almışlar?
Evet, tabii burası burası büyük şehir olmadığı için İl, İl Özel İdaresi üzerinden bina ediliyor.
Çok eski ta- çok eski tarihte öyle verilmiş galiba. Ben de öyle gördüm. E, o tarihte
Daha sonra ise Kültür ve Turizm Bakanlığı, burası Milli Parklara bağlı olduğu için.
o tarihte verildiği tarihe uygun mu acaba bina? Ona da bir bakmak lazım.
Evet.
Bir eklenti yapılmış mı? Acaba orası iki katlı mıydı, dört kat mı oldu? Bina e, bir kere bir, bir de biliyorsunuz bizim bir e, yapı kayıt belgesi skandalımız var. Yani e, iki, belli bir tarihten önce yapılmış olan e, binaların normalde yıkılması gerekiyor. İşte kaçak yapıların, kaçak eklentilerin vesaire. İmar affıyla biz bunları da affettik. Bunları da yıkamıyoruz. Yani aslında birçok yerden sınıfta kalabiliyoruz maalesef yani.